Merhabalar. Çoğumuz çekmecelerin kısalığından çok şikayetçiyiz. Ben önceki çekmeceyi böyle ayarlayarak size iki çekmece arasındaki farkı göstereceğim. Buyurun. Çekmecelerimizin e, raylı sistemli olanı yapılabiliyor. Diğer sistemlileri bilmiyorum. İçlerinde şöyle vida var. Vidaları söküyoruz. Evet, vidalarımızı söktük. Sonra çekmeceyi kendimize çekiyoruz. Gördüğünüz gibi çekmecemiz kayıyor. Ben ölçü olarak bebeğin kimliğini kullanıyorum. Ölçümü aldıktan sonra matkap ucunu ayarlayıp deliyor. Her iki tarafı ayarlayıp deldikten sonra vidaları eski yerine takıyoruz. Yeni yer açıldığı için vidalar biraz zor girebilir ama dişliği oturduktan sonra yuvasını, yolunu buluyor. Siz de bu tür şeyden şikayetçiyseniz çok büyük bir kanun var. Fizik kanunu. Ona göre yük doldurup öne doğru devrilmemesi için dikkat edin. İki çekmece arasındaki farkı görüyorsunuz. Bu bize bayağı bir yer kazandırıyor. Elimiz yeri geliyor alta kadar girmiyor. Eşya koyacağımız zaman tıka basa dolduruyoruz. Böyle daha geniş oluyor. Ama dikkat edin, çekmeceler öne devrilmesin.